Merhabalar. Her zaman olduğu gibi haftaya ons altında sarı kızla başlayalım demek isterdim ama tepki gerçekleşti bile. Size bu video gelene kadar, montaj bitene kadar büyük ihtimal daha da direnç tepkisi gerçekleşecek. Fırsat kaçmış olacak. Ama başka bir enstrümanda çok taze bir fırsat var. Çok daha belirgin bir işlem fırsatı var. Nasdaq. Hadi gelin ekrana geçelim. Ekranda mumlarda konuşalım. Şimdi ekrana doğru geçtiğimizde çok temiz iki tane kanalı görüyoruz. 1. 21.328'in üstündeki üst kanal. 2. 21.237'nin altındaki alt kanal. Eğer 21.328'in üstünde kapatırsa destek tepkisi çok basit, net. Aslında kanalın boyu da çok net ve bu bizi nereye kadar götürür? Bir önceki tepeye kadar götürür. 21.692. Keza alt kanala geçişte de 21.251 direnç tepkisiyle de satış işlemleri takip edilebilir. Farkına varmadan aslında oyun planlarımız gerçekleşti bile. Hadi gelin oyun planlarını sıralayalım. Birinci güvenli oyun planım 21.326 destek tepkisiyle alış işlemleri yapılabilir. Yakından takip edilebilir. Özellikle Amerika seansında 16.00, 17.00 buraya dokunuyorsa birazcık daha dikkatli takip edebiliriz. İkinci güvenli oyun planım 21.251 direnç tepkisiyle birlikte yakından satış işlemleri takip edilir. Bu da yine aynı şekilde 16.00 hele hele 17.00 gelen hacimle birlikte sağlam direnç tepkisi kırmızı mumları görürsek o zaman bu bizi nereye kadar götürecektir? 20.736. Görmüş olduğunuz gibi aslında yaptığımız tek şey bakış açımızı Gann tayfı belirliyor. Onun gösterdiği kanallarda oyun planlarını oluşturuyoruz. Bir sonraki Reels'te tekrardan görüşmek üzere.